Konumuz edatlar, diğer adıyla ilgeçler. Tek başlarına anlamları olmayan, başka kelimelerle öbekleşerek değişik ve yeni anlam ilgileri kuran, birlikte kullanıldıkları kelimelere cümlede anlam ve görev kazandıran kelimelere edat denir. Edatların diğer adı ilgeçtir, sözcükler arasında anlam ilişkisi kurduklarından dolayı bu ad verilmiştir. Edatların özelliklerinden devam edelim. Türkçe'de isimler ve fiiller anlamlı kelimelerdir. Yani bir anlam ifade ederler. Edatlar ise tek başlarına anlam ifade etmezler. Ancak cümlede anlam kazanır veya sadece diğer kelimelere anlam katarlar. Kelimeler arasında çeşitli anlam ilişkileri kurduğu için edatlara yardımcı kelimeler de denir. Örneklerimize bakalım. Ders çalışmak için odasına çekildi. Dikkat ederseniz burada için edatı cümleye amaç anlamı katmıştır. Kurt gibi acıkmıştım. Burada ise gibi edatı benzerlik anlamı katmıştır. Edatlar cümleden çıkarılınca cümlenin anlamında bir eksiklik, daralma veya bozulma olur. Güneş gibi başı göklere erdi. Edat çıkarılınca gibi edatını çıkardığımız zaman güneş başı göklere erdi. Dikkat ederseniz cümlenin anlamı tamamıyla değişti.